Evet arkadaşlar, yepyeni bir videoda yeniden beraberiz. Bu video Kars Kalesi'nin arkasında bulunan merdiven sistemi hakkında sizlere bahsedeceğim. Eski zamanlarda bulunan bu merdiven sistemini baştan sona inceleyeceğiz. Hem de 4K Full HD. Şöyle gelelim. Öncelikle şurada bir sistem var. Bu arkadaşlar yukarıdan aşağıya hızlı bir şekilde iniş yapmak için yapılmış bir tasarım. Burada genellikle askerlerin yukarıya çıkması neredeyse imkansız. Deneyelim. Buraya kadar gelebilirsin. Bu kadar. En fazla o kadar gidebilirsin. Bundan sonrası bu yukarıya doğru çıkmak için değil. Sadece yukarıdan aşağıya eğer askeri saldırı varsa taş kaya yuvarlamak, bir de savunma amaçlı yapılmış bir sistem. Genellikle bazalt taştan yapılmış, çok güzel, pürüzsüz, neredeyse fayans diyebileceğimiz düzlükte. Bak şöyle bak yani. Sistem çok güzel yapılmış. Tebrik ediyorum yapan ustayı. 10 numara bir şekilde yapmış. Şöyle geçelim. Buradan devam edelim. Çok güzel bir sistem. Burası bir kemer arkadaşlar. Burası merdiven için tasarlanmış. Büyük ihtimal güzel bir kemerimiz var. Genellikle ince bir işçilik yapılmış. Selçuklu dönemi ve birçok devletin dönemi, yani ilk başlarda Selçuklu'dan başlamış diyelim. Ondan sonra birçok devletin hegemonyasına geçmiş bir kale. Her devletin hegemonyasına girdiği zaman da yeni bir yenilikler katılmış, devam edilmiş yani. Merdiven sistemi oldukça geniş. Bak, adamlar burada düşünmüş yani, bak insan yaptı oldu buradan beri. Ama biraz yıpranmalar var tabii ki de. Sürekli bir şekilde bu kale arkadaşlar restore ediliyor. Çünkü değerli bir tarihi yapı. Biz de destekliyoruz. Böyle gelelim. Buralarda genellikle arkadaşlar çok güzel yapılmış bir yapı. Hemen şurada geldik. Manzarasına bakarsanız burası arkadaşlar aşağıda Kars Çayı mevcut. Genellikle piknik alanı olarak kullanılıyor. Çok fazla sayıda tarihi yapı var. Hepsi atıl durumda, yani restore edilmeyi bekliyor. Hatta hemen şöyle söyleyelim. Bizim genetiğimiz olan piknik manzaraya karşı uçuruma doğru bakan şekilde vaziyette yapılmış. Hemen ocak oraya yapılmış. Merdiven çıkmak adamı yoruyor. Merdiven çıkmak adamı yoruyor. Onu söyleyeyim. Şöyle şuradan dikkatli gelirsin. Çünkü merdivenin yarısı yok. Taşları çalıp götürmüşler. Yani taşlar yerinden sökülmüş. Yerli.
Evet. Burası da arkadaşlar askerler tarafından nöbet kuleleri. Yani burada genellikle askerlerin nöbet olarak nöbet tutmak için bekledikleri yer. Şöyle içeriye doğru gidelim. Hatta şurada yapılan şu şeye bakar mısınız ya? Şu işçiliğe bakar mısınız? Mermeri bu şekilde yapamıyor ustalar yani bak. Mermer olanı yapamıyor. Şuraya bak. Şuraya bak. Yapan ustayı gerçekten tebrik ediyorum. Şuranın düzlüğüne bak. Yani buradan yukarıya asker çıkması imkansız. Savunma amaçlı yapıldığını düşünüyoruz. Böyle şuradan içeriye girelim. Buralar genelde göz önünde olmadığı için atıl durumda. Yani insanlar tarafından kullanılmıyor. Genellikle yıpranmış yerler. Şurada bir kapı varmış, bayağı geniş. Şöyle bakalım 15 santim genişliğinde bir kapı varmış. Ama o da yok. Evet. Burada da bir askerin bekleyeceği kadar bir geniş bir yer var. Şuradan gelip görürseniz bir Kars manzarası var. Bunlar genellikle çeliklerin takıldığı yer, büyük ihtimal önde çelik levhalar vardı. Şöyle gördüğünüz gibi. Burası atıl durumda. Şurayı göstermek istiyorum. Bak şurada arkadaşlar. Şurada bir defineciler, gene bir bizim defineciler operasyon çekmişler. Bir şey diyemeyiz. Diğer tarafa geçelim. Diğer tarafa da bakalım. Aslında güzel bir yapı. Yani sağlam gene iş görür. Çoğu yerinde malzemesi çoğu yerinde duran çok güzel bir yapı. Şuranın kapı girişi de bak burada varmış. Bak burada bir çelik kapı varmış. Tabii o da sökülmüş, atıl durumda. Şurası yıpranmış herhalde, tökülmüş. Evet, burası da yine bir terk edilmiş durumda olan bir bölgemiz. Genellikle üstteki kayalar volkanik kayaç oldukları için nem almış ve dağılmaya başlamış. Yani restore edilmesi gereken bir bölge burası da. Böyle buranın manzarası pek yok ama geri kadar gene de iş görür. Genellikle atıl durumda. Yani kullanılmıyor. Geleni gideni fazla yok diye tahmin ediyoruz. Burası da aynı durumda. Bu bölgeyle gene defineciler eşmişler. Burası büyük ihtimal soba baca çıkış yeri. Evet. Evet, burası da böyle çok güzel bir yer. Aslında iyi. Gene sağlam. Çoğu yerden iyi bir durumda. Bu sistem gerçekten bayağı bir emek var yani arkadaşlar. Bunu söyleyebilirim. Bayağı bir emek var. Bu tür yerlerde arkadaşlar genellikle devletlerin, yani birçok devletin kullandığı yerler şu şekilde olan yerler.
Şöyle gelip size manzarayı göstereceğim. Bak buralar süper gezilecek. Yani gezilecek, boş vaktin varsa, nakdin varsa gelip gezebileceğin yerler. Güzel yapılmış yerler. Şu kayaların güzelliğine bakar mısınız? Şunun büyüklüğüne ve düzlüğüne bakar mısınız? Zamanında ne kadar işçilik olmuş. Bu bölge komple arkadaşlar Rus ve Osmanlı yapıtlarıyla dolu. Bak burası genellikle Sovyet Rusya'dan kalma yapıtlarla dolu olan bir bölge. Genellikle çok fazla tarihi yapımız var. Böyle yukarıya doğru çıkalım mı, kaleye doğru? Çıkalım mı? Çıkalım. Buradan şurada bir kalenin girişi var. Oraya kadar gidelim. Arka Kars Kalesi'nin arka girişinde <laughs> görmüş olacaksınız. Şöyle buradan bir çıkalım. Bu tarz içerikler istiyorsanız abone olmayı da unutmayın. Destek çıkın ya. Bir like'a basabilirsiniz. Yorum yapabilirsiniz. Genellikle iyi durumda. Buradan çok hızlı bir şekilde aşağı indirebilirsin aşağıya. Evet. Evet, burası da Kars Kalesi'nin arka kapı girişi. Her kalenin mutlaka 5-6 tane kapısı olur. Bu da onlardan bir tanesi, arka kapı. Evet. Bu şekilde bir yer. Vallahi buraya çıkana kadar yoruldum. Bayağı bir mesafe varmış. Genellikle ana kaya üzerine yapılmış bir yapı Kars Kalesi. Ana kaya üzerine en yüksek, Kars'ın en yüksek yerinde yapılmış bir yapı. Şöyle çevreyi gösterirsem burada çok fazla terk edilmiş tarihi yapı var bu bölgede. Nereye bakarsanız 40-50'ye yakın sağlam durumda olan yapılar mevcut. Çok güzel bir manzarası olur. Piknik için ideal bir yer. Gelip gezmenizi tavsiye ederiz. Kanalımıza abone olup yorum yaparsanız sevinirim. Bir sonraki videoda görüşürüz. Kars Kalesi'nden selamlar.